Rex cooking up art.
Alice gibiyim cano, yarattım harikalar. Alice gibi yaşantımız yükseliyor sabıkalar. Yanımda ekürlerim kıyıcı ve farkındalar. Erkek adam konuşmaz, saldırıp icraat yapar.
Ehliyet ve ruhsat görelim lütfen. Var eksi parvu tuttu, belki benim suçum bu. Kafam dolu sicil kara, onlar için sorun bu. Prime time zirvedeyim, benle çek foto. Bastım yüz kilo, uşak çalış pansiyonu.
Türkiye'de rakip arıyordum. Bulamadım.
Konuşmak beleş diye sıktınız havaya. Rapin dandik bir ok gibi artık girmiyor kafaya. Bantlı mic'la kayıt yaptım, işler bakmıyor paraya. Yetenek istersen YouTube'dan tıklamaz babaya. Ey. Kelime bilimi beynimin içini göremediler. Hadi yolu ver, bereket oldu kahpelikler. Birikim mas bir milyoner. Yazıyorum içimi dökmek için samimiyim, sevdiler. Kıskandım asilerle yince fabrikasyon rapçiler.
Yalnız kardeşim.